Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum ama hafta bir buçuk gün sürecek piyasalar adına bakıldığında, çünkü bayram tatiline gireceğiz. Bizler bu bir buçuk günlük süreçte ne yapmalıyız? Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı bunu değerlendireceğiz. Ana görüntüde bayram sonrası asıl fırtına kopacak. Çünkü acımasızca Borsa İstanbul'u yukarı doğru artık kaldıracaklar. Cuma günü ilk hareket zaten çok sert bir şekilde geldi. Şimdi biz bu durum hakkında yeteri kadar açıklama yaptık tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı ve bu videoda bunu detaylandıracağız. Daha önceki yapmış olduğumuz analizlerin sağlamalarını yapacağız. Kur tarafıyla alakalı yıl sonu beklentileri kırk kırk iki lira seviyelerinde şu anda viop otuz kontratlarında karşımızda duruyor. Beklentiler bu şekilde satın alınıyor. Ve biz Borsa İstanbul'da bundan sonraki süreçte, yani yıl sonuna doğru yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin seviyelerine doğru soluksuz bir şekilde gidebilir miyiz? Bununla başlayalım. Ki hisse bazlı hareketliliklerde, sektör bazlı hareketliliklerde de bunu takip etmek zorundayız. Şimdi arkadaşlar, Borsa İstanbul'da karşımızda bir on bir bin beş yüz gibi bir teknik bir hedef var. Bunu hep söyledik ve söylemeye devam edeceğiz. Bu rakamın gelmesi çok uzun sürmeyecek. Burası mevzu bahis değil. Mevzu bahis yirmi bin lira doğru ana hareketin gelmesi. Burada da kur tarafındaki beklentiler ön plana çıkıyor. Eğer kurda yıl sonuna doğru kırk lira ortalama seviyeleri, aylık ortalama bir lira dolar kurunda bir hareket olacak ise yabancı burada tabii trade fırsatını kaçırmak istemez. Çünkü dövizini getirecek, bozduracak ve bunun karşılığında da tekrardan çıkış yaptığında daha yüksekten bir döviz almak istediğinde içeride çok fazla alsat yapması gerekiyor ki burada avantajlı durumu geçebilsin. Bu detay önemli. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi pazartesi ve salı günü yarım günlük işlem fırsatıyla birlikte takaslar bayram sonuna kalacak. Bu da yabancı yatırımcı için ve içerideki yabancı yatırımcı için de büyük bir avantaj. Biz takasları ne zamandan bu yana değerlendiriyoruz? Geçtiğimiz yılın Ağustos hatta Temmuz'undan bu yana takasları ben size özel videolarda hep gösterdim. Ve bir Ocak itibariyle de takaslarda inanılmaz derecede bir artışlar vardı. Ve bunun endekse yansımasını da takip ederiz demiştim. Yabancı girişiyle birlikte seçim sonrasında görürüz dedik ve o günlere geldik. Ben burada bütün detaylı videoları size aktardım ve yaklaşık olarak elli tane de video çektim. bir Ocak'tan itibaren özel video. Gelin bunları izleyin. Katıl butonunda hisse senedi özel bölümümüz var. Son olarak da bugün itibariyle de bir tarihi fırsatı yine sizlerle birlikte değerlendirdik. üç ayda, yani bayram sonrasındaki ayın on beşi itibariyle üç ayda yüzde iki yüz getiri potansiyeline sahip iki hissemizi paylaştık. Burada dört hisse ismini telaffuz ettik. iki hisse de bir sonraki videoda hafta içi gelecek ki bayramın ilk günü zaten video çekmeyiz. İkinci, üçüncü günleri yine video çekmeye biz devam ederiz. Bizde problem olmaz. E, salmayın ve şu andaki yukarı yönlü hareketlilikte de rehavete kapılmayın. Evet, rally'nin artık ayak seslerini duydunuz. Bundan sonra arkanıza yaslanıp olanı biteni izlemek en doğrusu. Ama düzgün seçimler yaparak bizim hem haftalıkta hem günlükte karşımıza çıkan böyle bir direncimiz vardı. Böyle bir oluşuma gideceğiz demiştim. Birebir de bu oluşum çalıştı. Pazartesi ve salı yarım gün itibariyle dokuz bin yedi yüz ellilerin üzerine geçmemiz gerekiyor ki geçeriz gibi de duruyor. Teknik anlamda hareket destekleniyor. Şöyle biraz daha kısa vadeye geldiğimizde dokuz bin yedi yüz ellilerde saatlik bazlarda düzeltmeler gelebilir diyor bize grafikler. Bunlar normal ama panik olacak durum yok. Bu tarihi fırsatları iyi değerlendirmek çok önemli arkadaşlar. Ve oluşumumuzda biliyorsunuz böyle sarı kutucuklar içerisinde çiziyorduk. Biz şimdi uzatmayalım. Bu şekilde bu hareket tamamlanıyor ve isterseniz burada sağ tarafta da bir bayrak filamamız da var. Bunu da yine aramıza yeni katılan arkadaşlar için şöyle çizeyim. Ve benim hissem baskılanıyor. İşte bankalar harekete başladı. Onun peşinde holdingler başladı. Onun peşinde enerjiler kıpırdanmaya başladı. Ve bunların içindeki benim kağıtlarım neden hareketlenmiyor diyenler bütün soğukkanlılığıyla birlikte bence beklemeli. Ve hareket bayrak filamayı burada zaten başlattı. Gördüğünüz gibi şunu klonlayıp şuraya koyduğumuzda daha net bir şekilde anlaşılacak. Kabaca on bir bin beş yüzler ilk hedef noktası. Ha, buralara geldiğinde bugünün şartlarına göre daha önce de bir Ocak'tan itibaren çekmiş olduğumuz hisse senedi özel videolarında olduğu gibi ne yapacağız? Hisselerimizin birçoğunu, hatta tamamını burada arkadaşlar acaba bize bir kar realizesi fırsatı sunuyor mu? Bunları değerlendireceğiz. Birçok hissede zaten ben kendi yapmış olduğum kar realizelerinde paylaştım. Noktasal atışlarla birlikte tekrardan yerine çok ciddi derecede e, lotlarımızı koyabilmeyi başardık. Sizler de eğitim amaçlı takibinizi yaptınız tavsiye niteliği olmadan. Umarım sizler için güzel e, bir çalışma oluyordur diye düşünüyorum ki katılımlarınızdan da bunu görüyorum. Ne mutlu bu şekilde ilerlediğimiz sürece. Biz bu döneme çok iyi hazırlandık arkadaşlar. Birincisi bu önemli. Ve borsadan hiçbir zaman artık bu saatten sonra korkmamak gerekiyor. Evet, Cuma itibariyle genele yayılan bir hareket gördük. Bu buğulu hava, yani bu e, büyülü hava diyeyim daha doğrusu, bayram sonrası yavaş yavaş dağılacak. Yani bu genele yayılan hava biraz dağılacak ama örnek veriyorum, bankalar yüzde beş giderken bankalar yüzde iki düzeltip enerjiler bu sefer yüzde yedi, yüzde sekiz hareketlenecek. Böyle sürekli olarak bir kademe değişikliği olacak ama genel rallide Ee, seçim öncesi de söyledim. Bankalar önderliğinde yüksek bir hacimle bu saatten sonra ilerleyeceğiz. Arkasına holding enerjiler takılacak. Turizm hisseleri peşine sezonsal etkiyle takılacak. Havacılık bir miktar hacim konusunda tabii ki destek verecek kuşkusuz ama o tarafta da seçimlerin çok düzgün yapılması gerekiyor. Yabancı alımları, yabancı takasları ve emeklilik fonlarının pozisyonlarını düzgün okuyacaksınız. Bakın bunlar çok önemli. Evet, gider mi gider birçok kağıt ama bize katlaya katlaya, enflasyona karşı yırta yırta giden kağıtlar lazım. O yüzden bizlerle olan bu özel birlikteliğiniz önem arz ediyor. Dolar bazlı görüntüye baktığımızda da şöyle haftalıkla başlayalım ki daha anlaşılır olsun. Uzun bir süredir bu üçgeni takip ediyoruz bildiğiniz gibi. Artık bu üçgeni en geç bu ay sonu, Mayıs başı itibariyle kırıp parçalayıp geçeceğiz. Burası problem değil. Bize bu üçgenin içerisinde ne kadar mal alabilirseniz o kadar alın diyen bir grafik vardı. Ben bunu hep size anlattım. Şimdi aylık grafiğe geldiğimizde, yani ana resme odaklandığımızda normal bir yükseliş görmeyeceksiniz. Bakın bunu söylüyorum size, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bu kıdemli analistin uzun bir süredir sizlere yapmış olduğu analiz ve bunu son dönemlerde birçok işte yeni genç arkadaşlarımız ya da piyasada analist, stratejist, ekonomist olduğunu zannedenler de bu yol üzerinden şimdi ilerlemeye başladılar. Ama ben bunu size altı ay öncesinden, dokuz ay öncesinden hep anlattım. Bu, bu şekilde ilerlemek zorunda. Grafik bize bunu söylüyor dedim. Ve bize düşen de haber akışlarını beklemek kalıyor demiştim. Şimdi üç yüz yirmi dolar kabaca direnç seviyesi, aşılmayacak bir direnç değil. Hatta aşırı sert bir şekilde parçalanması gereken bir direncimiz var burada. Ben bu noktada imkanlarım doğrultusunda yüzde yüz hisse senedinde olacağımı zaten söylemiştim. Gördüğünüz gibi teknik hedef olarak da beş yüz beş yüz on dolar gibi ilk ana hedef gelene kadar tek bir lot benden satılmaz demiştim. Şimdi gördüğünüz gibi burada tarihi zirveler var. iki bin yedi, iki bin on ve iki bin on üç yıllarındaki satıcı gruplarını beş yüz dolar seviyesinde görüyorsunuz. Korkulacak bir nokta değil bakıldığında. Ama tabii bu satıcılar buraya gelir. Çünkü güçlü bir direnç. Bunun örneğini size ons altında defalarca kez gösterdim. Ancak o günün şartlarına, yani beş yüz doların geldiği günün, ayın, dönemin şartlarına göre artık yılın son çeyreği mi gelir, iki bin yirmi beşin ilk çeyreği mi gelir? Bunu takip edeceğiz. Şu an kabaca üç yüz dolar olduğumuzu düşünürsek yani abartılacak bir seviye değil.
Biz burada hem hisselerimizde hem endeksin genel görüntüsünde buradaki bu uzun vadedeki çanağın tamamlanmasını hedefliyoruz. Ve bu çanak sekiz yüz dokuz yüz doların üzerinde yukarı doğru kırılıp endeksimiz bizim bin doların üzerine oturacak. Bakın bu yatırım stratejimiz açısından ve sizlerin para kazanması açısından çok çok önemli bir nokta. Bunu hisselerde şu anda bu çanağı tamamlayıp yukarı doğru kıranın birisi Türk Hava Yolları, işte Koç Holding bu aşamada şu anda. Ben bunların size izahlarını hisse özellerde yapmıştım. Birçok enerji, telekomünikasyon, gıda, turizm hisseleri bakıldığında daha şu banttalar arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim, yani şu taraftalar daha. Yani endekse göre dolar bazlı inanılmaz derecede bir ucuzlukta. Kiminin borcu yok, kimi sermaye tavanlarını arttırıp ve üstüne bir de bedelsizler yapıyor. Ki bunlar daha da çok artacak. Ee, şimdi bu dönemde ve hızlandırılacak. Halka arzlar da tekrardan başladı. Bu da iyi bir nokta yatırımcının gelmesi açısından. Ee, güzel bir dönem bizi bekliyor. Yani tam para kazanacağımız döneme geldik. Ana resmi gördüğümüz sürece hazır piyasada böyle tıkanmış otomobil konut sektörü gibi enstrümanlar artık talep görmez iken paranın akacağı nokta bura. Şimdi burada yabancı yatırımcının girişini takip ediyoruz. Bu Haziran-Temmuz itibariyle daha agresif bir şekilde hızlanacak ve bayram sonrası Merkez Bankası'nın alacağı kararlar ve özellikle bir Mayıs itibariyle mali e, adımlar tekrardan daha da sıkılaşacak ki sıkılaşmaya başladı, bunları görüyorsunuz. Ve bankalar üzerindeki e, zorunlu adımlar da kaldırılmaya başladı. Bunlar da iyi görüntüler. Umarım haber akışlarını takip ediyorsunuz. Aslında konuşulacak çok fazla haber akışı var ama video uzayacak. Yani video burada bir saati bulur konuşmaya başlasa. Ben size kabaca fikrimi, öngörümü teknik anlamda, yani rakamlar, tarihler vererek anlatıyorum ki siz de zaten bu şekilde istiyorsunuz. Çok fazla detayı yüzde beşin haricinde isteyen bir kesim yok. Bu net bir şekilde zaten karşımızda duruyor. Grafiği bu şekilde okuyacaksınız. Yani buralardan asla ve asla elinizde hangi hisse senedi varsa satmak tarihin en büyük enayiliği zaten olur. İster tek bir hissede kalın, ister iki sektörde iki hissede, ister dört sektörde dört hissede, yani bunu istediğiniz kadar bölün. Bu tamamen sizin tercihiniz, saygı duyuyorum. Hiç problem yok. Sırası gelen gidecek ama sıralamayı iyi yaptığınız sürece bir problem yok. Ha, bugün bankalar diyoruz. Tamam, bu ralli bankalar önderliğinde başlayacak ama bu banka hareketi de bir yerde yavaşlayacak. Yavaşladığında diğer taraftan geride kalan ve yukarı yönlü atak yapması gereken sektörler, örnek veriyorum enerji.
Petrol, doğalgaz, elektrik fiyatlarındaki artışlarla birlikte o taraf mesela Mayıs başında hız kazanması bekliyor, e, piyasa tarafınca. Şimdi bunlar bankacılığı sollayabilir. Yani sadece bankacılıkla ilerleyen bir Borsa İstanbul olmayacak. Bunu aracı kurumlar, T V ekranlarında görmüş olduğunuz ekonomistler, stratejistler bu şekilde yansıtıyor ama işin özünde bu böyle ilerleyemez. Çünkü birçok sektörü peşine takması gerekiyor. Birçok sektörün kendi içerisinde dinamikleri var ve aynı zamanda maliye yönetiminin artması gereken çok önemli vergi adımları var. Devletin cebinden karşıladığı miktarları artık piyasaya yansıtması gerekiyor. Zararına iki yıldır e, maliyetinin daha alt fiyatlarında piyasaya satış yapan firmalar var. Artık bunların dayanabilecek gücü de kalmadı. E, hazinenin de dayanabilecek gücü kalmadı. O yüzden roketlenecek. Şu anki ucuzluk bence bizim artık bir daha asla, nasıl bir Ocak'ta bunu söylediysek, yılın son çeyreğinde bunu söylediysek bu fiyatlardan bir daha alamayız diye birçok hissede. Bu da bir dönem. Ve seçim sonrasındaki bir hafta, geçtiğimiz hafta bize bir alım fırsatı vermişti. Cuma günü bu alım fırsatını tam anlamıyla bitirdiler. Tamam dedi, size bu kadar yeter. Biz de takaslarda zaten malı yürüteceğimiz kağıtlarda çevirmeye zaten hazırlamıştık dediler. Şimdi yeni gelecek olan, e, ağırlıklı olarak hacimli yatırımcılarla birlikte biz kalkışa hazırız mesajı veriliyor. Benim gördüğüm bu. Ve bir buçuk güne çok takılmayın. Zaten birçoğunuz da bayram tatilinde olacak. Bayram sonrası ufak bir bölgenin altında üzerinde testlere olabilirmiş öyle. Çok normal olur bu tarz hareketler, önemli dirençler kırılırken. Korkmaya gerek yok. Evet, bizleri izleyin, takip edin eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan. Hele hele ki özel videolarımızı kesinlikle izlemelisiniz. Bu detaylar çok önemli. Ee, ama burada artık bütün hazırlıklarımızı tamamlamış olmamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın Cuma ve Perşembe günkü gelen hareketler normal değil. Yani böyle bir alım şekli, alım stratejisi daha önce çok nadir karşılaştığımız durumda ama belliydi yani. Bu, bunun böyle olacağı belliydi. Ben size söyledim. Ama burada işte sekiz bin beş yüzler, işte bakıyorsunuz altta yedi bin beş yüzler, hatta beş binleri, üç binleri telaffuz eden e, kanallar var. Ben şaşırıyorum yani neyin kafası acaba yaşanıyor burada? Yani nasıl bir ruh haliyle bu beklentilere giriliyor? Bunu anlamış değilim ama tabii saygı duyuyorum herkese. Sonuç olarak bir mücadele vermeye çalışıyorlar. Siz siz olun, kendi özgür iradenizle kararlar verin. Ama ben yine yüzde doksan dokuz nokta dokuz yanılacağımızı düşünmüyorum. Bugünlük de böyle olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.